Bakalım. Umut forması gene yok.
Yok, deplasman takımıyız çünkü.
Gene bugün kaledeyim.
Günlerden aynen. <laughs>
Bugün ne olacağız?
Ben işte dört ve dört girerken ben hep hep kale başlıyordum neredeyse. Hani böyle on maçın yedisi kale başlıyordum, o yüzden bir numara yaptım.
Tamam sen al.
Kayacak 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 kayacak.
Aldım ben.
Ve bas B'yi.
Oo.
Aa.
Köşeye gitseydi.
Tamam.
Lan o ne?
Ni- niye E'ye bastın?
Pardon. Niye E'ye bastım harbiden ya? İsmail Yüksek paniği. Hayır, onu görüp de C T L ile dönüp de hani shift'imi de atmışım. E yapıyorum sonra. Kaleci niye atladı ki yani?
Güzel. Güzel.
Armut.
<laughs> Armut.
Harbi harbi. Şut bile değil, orta geliyor. Neye atlıyorsun yani?
<laughs> Bak ya. İşte kaleden çıkma çabaları. <laughs> Tamam oğlum vur işte vur. Vur. Ne yaptın lan sen?
Niye? Ha tamam aldım.
Adam üç kişi dövdü oraya.
Ha ya.
Bak Allah'ım. Higuita açıldı gene.
Tamam. O ne lan? Ha.
Düşecek o, düşecek o.
Çok iyi.
Benim yapmak istediğimi icra yaptı.
Ortadayım.
Tamam Onur abi geç geç.
Gol.
Kes.
Bak Allah'ım ya. Dövün lan şunu. <laughs> Ulan var ya. Noktası yemleci bekletiyorum. Gol şöyle olacak. Gol böyle olacak.
<laughs>
Bundan sonra pas yok.
Gelip üstüne vurdu ve çok kral hareketti bence.
Lan lan lan.
Ay.
Hadi.
Kaleci öyle düşürürüm diye düşünüyor.
Farklı bir yere atladı. Aynen dışarı vurmuştun, adam dışarı atlayıp kurtardı. Döndün mü kaleye? Çıktı.
Benim stamina sıfır.
Sen var kaleci var Onur abi. Kimse yok başka.
Üstelik.
Ah heh.
A- Abi arka planı kullan, arka planı.
Kes şuraya. Oo, çok güzel.
Of.
Bir şey mi dedim?
God damn. God damn. Arka duvarı kullan, arka duvarı.
Aman duvar mı var bilmem ben. Ben vuruyorum.
Güzel yere git.
Güzeldi.
Aa, kale değil.
Ha, ben de kaleye yakınım.
<laughs> Arka duvar dediğin?
Kalenin
Kalenin arkası işte.
Ha.
Kalenin üstü.
Fake gibi işte değil mi?
Yes.
Ha.
Ah, kayacak kayacak kayacak.
Sıkıntı yok.
Bir adet. Hadi be, şu sol niye gelmiyor?
Ben diğer tersteyim.
Ver bir blade vurayım ben.
Oradan yemez lan.
Attım vallahi zamanında. Dur bakayım atar mısın? Yok bu sefer çok şey oldu. Takımın bekasını da düşünmem lazım.
Bir adet şu sol.
Ay güzel atak. Senkronize.
Evet.
<laughs> Thank you.
Bütün kalecilik yeteneklerimle. Oğlum üç sıfır oldu maç.
Oynadık ya bayağı, oyuncak gibi bayağı.
Çok kerizler ya.
Hmm. Harbi dişli girdikten sonra çıkayım dedim.
Kendi kalesine atacak.
Bir maç iki dakika sürdü. Aa, kendi kalelerine yapışacaklar galiba.
Kardeşim birbirinize dalmayın bak biz dalıyoruz yeterince.
Aynen, az önce birini üç kişi dövmüşlüğümüz de var.
Harbiden.
Ha.
Normal terste.
Abi.
Heh, buna da ben daldım. Ne olacak şimdi?
Tamam kaç, geç geç geç. Ah. Yapıştır ama
Fake attım.
<laughs> bana fake attı. <laughs>
<laughs> Rakip farklı, rakip farklı kötü bu arada ya.
Çok kötüler ya.
Kötü kötü.
Rezalet. Hani şun, şunu yedi ya.
Tonel dedin ya. Bak onu demeyecektin. Onu demeyecektin.
Şu şut yedi harbi.
Tonel'i oynayacaktın ve diyecektin ki tamam ben gidiyorum.
Atlayışı da tuhaf ya.
Tonel dedi mi böyle oluyor onlar.
Tamam gerçekten son el olsun.
Ha işte mesela bunu da dememen lazım.
<laughs> Değil mi? De- dediğin an şey bozuluyor.
Tabii tabii tabii. tabii.
Yok yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Ne?
Gene bir tanesi üç kurtarış yapmış. O da bir şeydir yani.